Ey evlat! Allah yolcuları karanlığa ışıkla girerler. Onların ışığı Hakk'a kulluktur. Onlar korku ve çekinme içinde olurlar. Sonlarının kötü gelmesi ihtimali onları korkutur. Hakk'ın ilmi acaba neyi gerektiriyor? Malumları değildir. Sonları nice olur bilmezler. Bütün bunları düşünerek karanlığı ibadet ışıklarıyla delmeye çalışırlar. Çekinme, bazı zor işler, ağlamak onların halidir. Namazlarını, oruçlarını, haclarını ve bütün ibadetlerini gerektiği gibi yaparlar. Hem dilleri hem kalpleriyle Hakk'ı zikrederler. Dünyadaki halleri böyle geçip gider. Sonra öbür alemin en güzel yeri olan cennete giderler. Orada Hakk'ın rahmet yüzünü görür, iyiliğini bulur. Bu hallerine şükrederler. Allah'a hamdolsun bizden kederi giderdi. Allah'ın öyle kulları vardır ki onlar üstad sayılırlar. Ayrıca bunları yetiştiren şahısları, reisleri, emirleri, sahipleri de vardır. İşte bunlar hep birlikte yukarıda beyan edilen duayı öbür aleme göç etmeden burada da okurlar. Hak Teâlâ'nın o yüce kulları onun kapısına vardıkları zamanı kapıyı açık bulurlar. İlahi suvariler onları orada bekler. Hepsi o yüce kulların gelmesini gözetliyordu zaten. Görünce selam verir ve o sevgili kullar önünde baş eğer, emir beklerler. Salih kullar o kapıdan içeri girince hiçbir gözün görmediği, kulağın işitmediği, beşer kalbinin hatırlamasına imkan olmayan kutsi varlıklar görür. Şöyle duaya başlarlar. Allah'a hamdolsun. Zatından ayrı kalma üzüntüsünü bizden aldı. Aramızdaki perdenin verdiği kederi kaldırdı. Bizi zatı için seçti, yakınlığına erdirdi. Bilhassa zatından gayri şeylerle meşgul olma derdini bizden aldı. Bizi bütün fani varlıklardan beri edip zatıyla olmayı nasip ettiği için Allah'a hamdolsun. Rabbimiz hem gafur hem şekurdur. Yaratanımız hatalarımızı bize göstermeden siler ve yaptığımız az kulluğa karşı bol iyilikler eder. Ey evlat! İman babında kuvvet bulursan marifet alemine geçersin. Oradan da ilim deryasına, oradan da fani varlığını bırakır, halkın mevhum varlığını geçer, halkın şu veya bu gibi bir varlığını bulunmadığı bir aleme göç edersin.
Orada ne sen varsın ne de halk, yalnız O var. İşte bu minval üzere devam ederse senin için keder lafı olmaz. Hakk'ın hafız, esirgeyen sıfatı sana hizmet eder. Onun himayesi altına girersin. Bütün yaptıkların başarıyla sona erer. Melekler önünde baş eğer, çevrende yürür. Ruhlar sana gelip selam verir. Hak kulları için seninle övünür. Bütün yaptıkların onun emri altında yürür. Senin yakınlığına cezbederler. Zatıyla ülfet ve daima ona münacaat etme zevkini duyarsın. Hiçbir özür beyan etmeden meclisimi terk eden çok şey yitirdi. Yazık sana. Makamımı bana çok görmektesin. Halbuki Hak tarafından bana verilen makamı takdir edebilmek sana hayli güç. Beni darıltmakla eline ne geçer ki? Bu öyle bir iştir ki gökten yere iner. Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Hangi şey olursa olsun onun hazinesi katımızda bulunur. Ancak ondan malum bir miktar indiririz. Semadan yere yağmur yağar, ondan bitkiler biter. İşte bunun gibi yücelerden inen rahmet tecellisi temiz kalplere gelir. Geldiği yeri güzel kılar. Her hayrın nebatını yeşertir. Sırlar büyür, tevhid gelişir. Tevekkül alemi açılır. Hakka münacaat ve ona yakın olma hali hasıl olur. İlahi rahmetin indiği kalpte ağaçlar ve meyveler olur. Orada çıplak ovalar, geniş yaylalar vardır. Denizler, ırmaklar da bulunur. Ayrıca dağlar da vardır. Hasılı orası bir temaşa yeri olur. İnsan, cin, melek ve bütün ruhların içtima olduğu yer aslında orasıdır. Ey evlat, bilir misin? Bu anlatılan şeyler akılların ötesine aittir. Yalnız kudret işidir ve ilahi iradenin tesirinden başka değildir. Bunu bilmek ve anlamak, Hakk'ın kulları arasından seçtiği fertler içinde bazı kimselere nasip olur. Sözlerimdeki tuzağa düşmeye çalışınız. Oturmam ve konuşmam birer tuzaktır. Sizden herhangi birinin oraya düşmesini beklerim. Önünüze serdiğim sofra Hakk'a aittir. Benim bir şeyim yok. İlahi rahmete ermek için davetime geliniz ve bana uyunuz ki sizi Hakk'ın kapısına götüreyim.
Doğru olan odur ki Hakk'a çağırır. Yalancı odur ki şeytana çağırır. Hak da görünür, batıl da, her biri başı başına bir şeydir. İman nuruyla nazar eden iman sahibi ikisini de görür ve bilir. Ey evlat! Akıllı ve zeki olduğunuzu iddia edersiniz, haliniz öyle gariptir ki yalancıyla doğru birbirine karışır da ayırt edemezsiniz. Hak hangisi, batıl nerede bilmezsiniz. Hakkı tekzip etmenizin cezasını yine siz çekeceksiniz. Benim için bu önemli değil. Hakkı dileyen cenneti ummaz, cehennemden korkmaz, yalnız hakkı diler. Bu dilek de ona yeter. Hakkı dileyen ondan yakınlık umar ve uzak kalmaktan korkar. Sen şeytana esir oldun. Boş arzular çevreni sardı. Dünya halini perişan etti. Tabii arzular seni yıktı. Bunlardan haberin yok. Kalbin kötü tuzağa düştü ama hala anlamıyorsun. Allah'ım, o çaresizi tam manasıyla kurtar. Bizi de kötü işlerden halas eyle. Biraz gayretli olunuz. Kolay işleri bırakınız. Size bu yaraşır. Bir kimse gayreti bırakır, kolay işler peşine takılırsa yolunu kaybetmesinden korkulur. Gayret sahibi olup çalışmak erkeklere hastır. Çünkü onda bazı güçlükler vardır. Ey evlat! Ön safa geç. Kahramanlar ve bahadır kişiler orada bulunur. Geride kalma. Orası korkak olanlara has bir yerdir. Nefsini hizmetçi eyle. Onu gayret gereken işlere sok. Ona yük vurmazsan en ağır yükü o sana vurur. Onun başından sopayı kaldırma. Sopa kalktığı an uyur ve sırtındaki yükü yere vurur. Ona dişlerin beyazlığını gösterme. Gözlerini ona açarken heybet göster ki bakıp içindeki beyazlığı görmesin. O kötü bir köledir. Yalnız sopa zoruyla iş tutar. Onu doyurma. Ancak doyurmakla onu azdırmayacağına inanırsan doyur, istediği kadar yesin. Yediği gibi iş görmesi de gereklidir. Süfyan-ı Sevri çok yer ve ibadet ederdi. O midesini doyurduğu zaman bir zenci gibi yerdi. Onu gören doymak bilmeyen bir yaratığa benzetirdi. Sonra ibadete kalkar, sonsuz hazzını ondan alırdı. Bazı büyükler Süfyan-ı Sevri'nin yemek yiyişini gördükleri zaman kızdıklarını ve ibadet anındaki ağlamasını, sızlamasını gördükleri zaman da acıdıklarını söylerler. Sen Süfyan gibi olamazsın. O nefsini doyurduğu için sen de doyurma. O nefsine hakim olurdu ama sen belki olamazsın.
Haram şeylerden kaçmaya devam et. Helalin de oldukça azını al. İmanın kuvvet bulduğu an her şeye karşı bir yeterlik duygusuna sahip olmaya bak. Hele ikan derecesine gelince bu hali daha fazla taşı. Söylediklerimi yaparsan Allah'ın tam kullarından olursun. Zahitlik halin iyi olursa Hak sana dilerse vasıtayla, dilerse tekvin sıfatı tecellisi yoluyla vereceğini verir. Bu durumda mandi bir gayret sarfı olmadan kalp elin alacağını alır. Ne konuşuyoruz ki? Henüz Allah'ın has kullarından olmadık ki. Halkın değil, Hakk'ın has kulu olmaya dek ses etme. Hele sebepler, onların da benliğinden çıkmak gerek. Bu yolda sana kolayca söz hakkı tanımaz. Ta ki dünyaya kul olmayasın. Şehvetler ve şeytanlar çevreni sarmaya. Kulların yanında bir şöhret kapma hevesi seni yere sermeye. Onların varışı ve terki seni bağlamaya. Övmeleri ve zem eylemeleri yolunu haktan çevirmeye. Bu haller salih kullarda olmaz. Kalbini hakka bir adım bile attırmadan nefsinle, değersiz arzunla oturmakta ve tabi isteklerine uymaktasın. Ömrün asra yakın, bütün ömrü halka bağlanmak, sebeplere güvenmekle geçirmektesin ki bu halini görmekteyim. Onlara dayanmakla daha nice ömür tüketeceksin. Bana gel. Onların kaydından halas yolunu sana göstereyim, öğreteyim. Ey cahil! Kalbin hakkı nasıl görebilir ki? Hak onu doldurmuş. Cami kapısını nasıl görebilirsin ki? Evinde oturmaktasın. Evinden çıkarken yavrularını, ehlini bir yana atar, camiye doğru yol alırsan o caminin kapısını görürsün. Demek ki bir grubu arkaya atmadıktan sonra ikincisini görmek kabil olmuyor. Hakla olduktan sonra hakkı görmen mümkün olmaz. Dünyayı gördükten sonra ahireti bilmen nasip olmaz. Bir yanında dünya bağı, öbür yanında ahiret sevgisi olursa onları yaratanını bulmayı nice umarsın. Her fani varlıktan tamamen sıyrılırsan sır alemin Rabbinle karşılaşır. Bu dıştan anlaşılmaz, iç alemin halleridir. Yapılan iyi şeyler kalbe yarar. Mana alemini bulmak sırra hastır. Allah yolcuları kendi yaptıkları iyi işi görmezler. Yaptıkları güzel işe onlar karşılık beklemezler. Şüphesiz bu hallerle onlar en güzel makama erdiler. Hakkın fazlı yetişti. Onları yüce makama götürdü. O makamda ne bir yorgunluk ne de bir geçim derdi bulunur. İnsan orada ne kesiklik bilir ne de bir zayıflama. Orada kazanç derdi ve çalışma yoktur. O makamda bize nasap değmez.
Bu ayetteki nasap kelimesini bazı tefsirci zatlar ekmek gailesi, onu kazanma derdi ve ayal geçindirme sıkıntısı olarak açıklarlar. Cennet faziletle, hayırla doludur. Rahat oranın ayrılmaz vasıtası sayılır. Orada hesapsız ihsan yapılır. Bütün mesele kalbin huzura ermesindedir. Bu huzur dünyaya, ahirete dayanan bir iş için olmamalı. Hele halka ait bir dilek için olmamalı. Kalbin tam huzura varması için ölüm gerek. Hakkın zikrinde hakikate varmak lazım. Hakkı zikirde öyle bir hakikati bulunur ki neye baksan onu asılı şekliyle görürsün. Herhangi bir şeyi düşünmek de öyledir. Devamlı ölümü düşünsen baktığın her şeyde onu görürsün. İşittiğin her şeyde onu duyarsın. Asıl ölümü düşünmek ayıklığın ta kendisidir. Bunu da unutma. Ölümü düşününce şehvet arzun azalır. Herhangi bir aşırı ferah anında duygularına sahip olabilirsin. Size düşen daima ölümü düşünmek. Çünkü ondan kurtuluş yoktur. Kalp sağlık bulursa Hakk'ın zatından başkasını unutur. Bilir ki ezeli, ebedi, daimi var olan yalnız Hak'tır. Onun zatından gayrı her şey sonradan yaratıldı. Kalp sağlık bulunca konuştuğu her kelam hak olur, doğru olur. Onu kimse reddetmez. Onda kalpten ileri bir kalp konuşur. Sırrın sırrına hitap eder. Açıktan açık konuşur. Mananın manası, özün özü, doğrunun doğrusu onun varlığından kelam eder. İşte bu zattan çıkan sözler kalplere işler. Onun her sözü yerine ekilen bir tohumdur. O tohumun ekildiği yerler yumuşak topraklı ve mümbit bir arazidir. Ona saçılan hiçbir tohum boşa gitmez. Sağlığını bulan kalpte bir ağaç olur. Onun dalları, yaprakları ve meyveleri bulunur. Halk ondan faydalanır. Bir kalbin ki sağlığı olmaz, o hayvanattaki kalbe benzer. İçi olmaz, dışı olur. İçinde su taşımayan ibrik o kalbe misal getirilir. İnsan olsun, melek olsun, sağlam kalbi bulunmadıktan sonra meyvesiz ağaç gibidir. Kuşu olmayan kafes, içi boş eve benzer. İçinde altın, gümüş dolu olan bir kimseye verilmeyen hazine neyse, sıhhati olmayan kalp de öyledir. Kalbi sağ olmayanlar ruhsuz cesede benzer ve kuru taş gibidir. Taşın dış görünüşünden gayrı neyi olabilir?
Allah'tan yüz çeviren ve hakkı inkar eden bir kalp esas şeklini yitirmiştir. Allah kafirlerin kalbini taşa benzetti ve şöyle buyurdu. O taş gibidir, hayır, ondan da katıdır. Bu ayet-i kerime Beni İsrail'i anlatır. Onlar Tevrat ahkamına göre amel etmedikleri için Hak Teâlâ onların şeklini değiştirdi, rahmet kapısından uzak etti. Ey evlat! Siz de Kur'an'a göre amel etmez ve onun hükmünü benimsemezseniz, kalbinizi iyi şeklini yitirir, Hakk'ın rahmet kapısından uzak olursunuz. Bildiği şeyler yüzünden saptıranlardan olmayınız. Allah birçok kimseleri ilim yolunda şaşırttı. Sizi onlara karıştırmaması için dua ediniz. Her işini Allah için yap. Bir işe kimin için başlarsan neticesi yine onun için olur. İlmini halk için tahsil edersen eline halk geçer. Allah için ilim yoluna koyulursan sonunda onu bulursun. Dünyaya dair bilgi toplarsan dünyayı bulursun. Ahiret işlerini öğrenirsen ona kavuşursun. Hasılı neye çalışıyorsan ona nail olursun. Her şey böyle. Yaptığını görür, ettiğini bulursun. Her kalp içindekini sızdırır. Kabını neft yağıyla doldurunca gül yağı akmasını beklemek olur mu? Sende hayır yok. Dünyada dünya için amel edersin. Dünya oğulları uğruna çalışırsın. Ama ahiret alemini de talep edersin. Olur mu? Bugün bütün yaptıklarını halka tahsis ettin. Yarınsa yaratanı bulmak emelindesin. Bu nasıl olur? Sana göre olur. Çünkü varlığında iyilik kalmamış. Ona bakmak ve ona yakın olmak için hiç iyi yönün yok. Söylediklerimiz dış hükümleri ilgilendirir ve galip olan budur. Ama hak dilerse bu halinle birçok şeyi sana ihsan eder, hatalarından geçer, bu ona aittir. Bize göre taat cennetlik iştir, isyan da cehennemlik. İşin bundan ötesi sahibine, Hak Teâlâ'ya, dilerse yapılan işe karşılık verir, dilerse azap eder. Bizden herhangi birinin hak tarafından ceza vermek ve dargın yüz göstermek babında iş yerimiz bir önem taşımaz. O yaptığımıza bakmadan hem döver hem de sever. O dilediğini yapar. Yaptığından sorguya maruz kalmaz. Şayet o bir peygamberi ve salihlerden birini ateşe atacak olsa zalim olamaz, adil olur. Mal, mülk onun olduğuna göre kim karışır? Herkes mülkünde istediği tasarrufa sahip değil mi? Bu hallerde bize düşen Hakk'a ait işlerin doğruluğunu tasdiktir. Bizim için bu nasıl olur? Nereden ve niçin gibi sözler ve bunun olması caizdir veya değildir gibi laflar yaramaz.
Allah bir işi yapıyorsa o adalettir ve haktır. Allah bu gibi şeyleri yapamaz ve böyle işler olmaz gibi lafların bize ne yararı olabilir? Sözlerimi işitiniz. Ağzımdan çıkan her kelamın manasına akıl erdirmeye çalışınız. Şunu kat'i bilmelisiniz ki ben evvel zamanda gelip geçen büyük zatların çocuğuyum. Onların kudreti ve kuvveti önünde dururum. Onların metaını satmaya çalışırım. Bağırmam, çağırmam, onların malını satmak için hiçbir uğraş göstermem. O mallara hıyanet etmem. Kendiminmiş gibi göstermek de istemem. Yaptıklarıma onların sözüyle başlarım. Onların metaını överim. Yaptığım şeylerin bereketini Allah verir. Peygambere uyduğum, anama, babama iyilik ettiğim için Allah bu işlere beni ehil kıldı. Allah anamın babamın üzerinden rahmetini eksik etmesin.